Good to see you. Good to see you.
Türkiye-A B D arasında son günlerde diyalog arttı. A B D'li yetkililerin Türkiye ile ilişkilerin yeniden pozitif gündemde ilerlemesine yönelik yaptığı ılımlı açıklamalar özellikle Yunan medyasını çileden çıkardı. Yunan basını A B D'nin batılı ülkelere meydan okuduğunu belirtti. Washington-Ankara arasındaki olası anlaşmaları duyurdu. Newsbreak sitesi, Bakan Fidan'ın A B D'li mevkidaşı Blinken'la yaptığı görüşmeye dikkat çekti. İkilinin bölgesel meseleleri ele aldığını yazdı. Hakan Fidan'ın çok önemli bir istihbarat ismi olduğunu hatırlattı. Site Fidan'ı gri kurta benzetti. Newsbreak, Ankara'nın A B D'nin terör örgütü P K K, Y P G'ye ve uzantılarına olan desteğini kesmesini istediğini yazdı. Yunan medyasının iddiasına göre Ankara bunun karşılığında A B D ile küresel sorunlarda ortak çıkarlara yönelik işbirliği yapma teklifinde bulundu. Türkiye'nin CAATSA yaptırımlarından çıkarılması için de çabaladığını belirtti. Haber sitesindeki bir başka haberde ise Türkiye'ye L N G tedariğinden bahsedildi. Türkiye hazımsızlığı adeta gözler önüne serildi. Site, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'ı sürekli tehdit ettiğini iddia etti. Buna rağmen A B D'nin Türkiye'yi Avrupa'nın enerji tedarikçisi yapacak ifadeleri kullanıldı. Newsbreak, iki ülkenin Ankara-Atina arasındaki ilişkilerin iyileşmesini de masaya yatırdıklarını belirtti. Bizi de konuştular diyerek adeta isyan etti. A B D Türkiye'ye ödül veriyor, biz de buradan izliyoruz diye yazdı.
Hold our seventh uh, strategic uh, mechanism meeting.
Yunan medyasındaki bir diğer endişe ise Somali ile imzalanan anlaşmalar. Tani gazetesi Mavi Vatan'ın sınırları giderek genişliyor ifadelerini kullandı. Gazete Türkiye'nin Somali'de büyük bir askeri üssü bulunduğunu hatırlattı. Gelecekte Aden Körfezi'nden Kızıldeniz'e girmek isteyecek her geminin Türkiye'ye başvurması da gerekebilir diye yazdı. Tani uzmanların da yorumlarına yer verdi. Uzmanlar Asya, Afrika, Avrupa arasındaki güvenli deniz ulaşımıyla ilgilenen ülkeler veya şirketlerin Türkiye ile muhatap olacağını belirtti.